Merhaba arkadaşlar. Bugün göğüs kasları ve tüm vücut kuvveti için önemli bir hareketin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bench press. Özellikle arkadaşlar bu sporda yeniyseniz, yeniden kastım birkaç ay değil, yani bir iki yıl çok düzenli sıkı antrenman yapmadıysanız bench press size gereken tüm triceps olsun, göğüs gelişimi olsun bunları verecektir. Doğru formda bench press nasıl yapılır buna bakacağız. Doğru formda bench press yaptığınızda cable cross olsun, decline bench press, incline bench press, bunlara ihtiyacınız olmadan uzun yıllarca gelişimi tam verimli alabileceksiniz. Şimdi hemen başlayalım. Bench press yaparken rastgele bir şekilde bench'e uzanmayacağız arkadaşlar. Çünkü gergin durmamız gerek ağır çalışmamız için. Öncelikle sırtımızdan başlayalım. Sırtımıza bakarsak sırtımızı tamamen sıkıyoruz. Kürek kemiklerini yaklaştırıyoruz. Omzumuzu aşağı doğru bastırıyoruz. Dirseklerimizi bench press yapacak pozisyona alıyoruz ancak bu doksan derece olmayacak. kırk beş derece olacak çünkü rotator kaf kaslarımıza zarar vermemesi için bu şekilde tutacağız. Belki biraz triceps olabilir ancak sorun yok. Tricepsin de gelişmesini istiyoruz. Yaptığımızda bele biraz kavis vereceğiz. Kalçamız da sıkı olacak. Hemen gösterelim bench'in üstünde.
Bu şekilde bel boşluğu veriyorum.
Evet.
Alayım mı hocam?
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bel boşluğu konusunda bunu vermek zorunda değilsiniz. Ancak çok gelişmiş göğüs kaslarınız yoksa, benim gibi düz bir göğüse sahipseniz, göğüs kasları arkadaşlar daha çok bu şekilde bir bağlanışa sahip olduğu için bir kısmı burada klavikulaya bağlanır, bir kısmı sternuma, ancak çoğu buradadır. Biraz eğim verdiğinizde daha çok göğüs kasını aktive edeceksiniz ve daha güçlü pres yapabileceksiniz. Gösterelim.
Omuzlarımı iyice izole ettim. Arkaya aldım hocam.
Evet.
Bel boşluğumu bıraktım ben. Bu şekilde yapıyorum.
Evet.
Diz aldım.
Evet.
İndirdim göğüs altıma.
Evet. Var arkadaşlar göğsüme de, göğsümüze değsin. Çarpmıyor, çarpmasın, sektirmeyelim, hızlı bir şekilde düşürmeyelim.
Ama değilsin.
Dokunduracağız ve kaldıracağız. Yukarıda dirseğimizi kilitleyebiliriz. Bunda herhangi bir sorun yok. İndiriyoruz, kaldırıyoruz. Çok güzel. Başka söyleyeceğim arkadaşlar, yarım tekrarlar yapmayın bench press gibi hareketlerde. Hiçbir harekette yarım tekrar yapmayın. Partnerinizden de yardım almayın. Belki son setin son tekrarında yardım alabilirsiniz. Onun dışında yardım almayın. Hangi kiloyu kaldırdığınızı bilin.
Bilin. Aynen. Kendi yapacağınız kiloyla bench press'inizi yapın.
Evet. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Ekleyeceğim bir şey yok. Takipte kalın.
Bench press size gereken faydayı verecek arkadaşlar. Bizi takip edin. Teşekkürler.